Merhaba Beyza. Bugün sana birkaç soru soruyor olacağım.
Merhaba.
Hatta soru bombardımanına tutuyor olabilirim belki.
Hazırım.
Ee, genel sorunlarımız, bize gelen sorular vesaire, bunlardan başlayalım istersen. Hatta önce ben bir doktor oluyorum şu an senin için ve sana birkaç soru sormak istiyorum.
Ben de çok şey söylemek istiyorum.
<laughs> Ben bir doktorum. Alanım vesaire hiç önemli değil bence şu an. Sana geliyorum ve diyorum ki ben sosyal medya hesabımın yönetilmesini istiyorum. Ee, bu tarafta beni çok farklı gösterin. Ee, ben size içerik de üretebilirim. Her türlü şeyde yardımcı da olabilirim. Ama beni sosyal medyada uçurun, kaçırın. Yani beni bildiğiniz influencer yapın diyorum o tarafta. Bana ne önerirsin, nasıl şeyler söylersin, ne yapalım? İlk başta sen ne anlatırsın bana?
Yani söylediklerin rüya gibi önce. Genelde böyle ilerlemiyor toplantılarımız ya da ilk toplantılarımız böyle oluyor. Sonrasında bunun devamını göremiyor oluyoruz. Doktorlar özelinde
Bu arada e, sözünü de kesiyorum ama iki olasılıkla hareket edersen çok sevinirim. Az önceki söylediğim gibi ben sana bir sürü içerik verebilirim dediğim versiyon. Bir de ben sosyal medyamın yönetilmesini istiyorum ama video çekmekten çekiniyorum. Fotoğraflarda işte güzel çıkmayabiliyorum. Ee, bazı kaygılarım var. Bu tarafta hiç deneyimim yok. Bana ne önerirsin? Nasıl beni motive edersin? Bu iki soruma da cevap verirsen çok sevinirim.
tabii ilkinden başlayalım. Ee, aslında ilk toplantıda genelde söylediğin gibi oluyor. Konuşmaya başlıyoruz ve işte beklentilerimizi söylüyoruz. Eğer böyle bir profil istiyorsanız işte bunları yapmamız gerekiyor diye. Ve genelde uyumlanacaklarını söyledikten sonra şöyle bir süreç oluyor. Özellikle doktor hesapları için şunu söyleyebilirim. Doktorlar gerçekten çok yoğun çalışıyorlar ve hani doktor hesaplarını yönetirken illa orada bir yardımcı ya da iletişimde olunacak başka birisi gerekiyor bir noktadan sonra. Çünkü karşı taraf o iş yoğunluğunun içinde sizin taleplerinizi karşılayamayabiliyor. Biz tabii ki bunu anlayış gösteriyoruz ama bu tarafta doktor hesabını bir klinik hesabı gibi ya da aracı kuruluş hesabı gibi yöneteceksek aslında doktor hesabı stratejisinin dışına çıktığımız için ve doğru olanı bizce yapmadığımız için biz burada çok ısrarcı oluyoruz. Yani buraya, burada bir şeylerin değişmesi lazım diye. Neyin değişmesi gerekiyor? Ee, doktor hesaplarında bahsettiğin iki profilden birincisi için konuşacağım. Yani bizim için e, alana göre, branşa göre ya da hedef kitleye göre bu strateji değişse de genel bir kanı var şu anda, doktorlar hayatını göstermeli. Bu kanı aslında doğru. Neden doğru? Çünkü e, hangi alanda hizmet veriyor olurlarsa olsunlar ya da branşların her ne olursa olsun, hedef kitleleri her ne olursa olsun artık insanlar sosyal medya profiline baktığında sadece e, sonuç odaklı işler gördüğü kişilere tedavi olayım, işte işi tabii ki de çok iyi olabilir, ortaya çıkan sonuç tabii ki de çok iyi olabilir ama o kişinin hayatına dair hiçbir şey bilmeden oraya gitme motivasyonunu sağlamak potansiyel hasta adaylarına maalesef zor oluyor.
Ama ben fotoğraf çekmeyi sevmiyorum. Kendimi göstermeyi sevmiyorum.
Ee, orada devreye ben giriyorum ikna etmek için. Çok fazla Çalıştığımız e, markalarda ve doktorlarda bu durumla karşılaştık. Ama burada da bir süre sonra onlar da ikna oluyorlar aslında. Çünkü e, karşı tarafla kurdukları iletişim o yapaylıktan çıktığında ve doğal bir iletişim kanalına döndüğünde orada onlar da bunun ne kadar faydalı olduğunu görüyorlar ve bundan zevk almaya başlıyorlar aslında. Ee, hiçbir şekilde fotoğraf ve video çekmeye yani yanaşmayan doktorlarla çalışırken bile şunu söylüyoruz. Aileniz, özel hayatınız, bunları gizlemek isteyebilirsiniz. Tabii ki de bu çok doğal bir hak ve herkes sosyal medyaya aynı bakmak zorunda değil. Ama gerçekten sizin hafta sonu yaptığınız bir yürüyüşten bir fotoğraf. Çünkü oranın neresi olduğu bile sizi takip eden kişi için önemli. Ve artık Instagram hesabında özellikle Instagram hesaplarına baktığımızda algoritma çok fazla değişti ve insanların sizinle etkileşime geçmesi için gerçekten onları harekete geçirecek şeyler paylaşmanız gerekiyor. Çünkü sizin paylaştığınız şey sizin takipçilerinizin bile önüne çıkmayabiliyor. Instagram'daki şu an o yeni algoritma ve işte e, aslında bir nevi tırnak içinde ne kadar ödersen o kadar gözükeceksin politikasından da sıyrılabilmek için orijinal ve etkileşime geçebileceğimiz içerikler üretmemiz gerekiyor.
Peki ben hafta sonu yürüyüş yapıyorum. Bir yavru kedi gördüm, fotoğrafını çektim. Ben mi paylaşayım, sana mı göndereyim? Ya da o an mı paylaşalım hemen?
Yani o tarafta şu özgürlüğü sağlıyoruz ki aslında onlar da işte buna adapte olabilsinler, bu paylaşımı yapmaya. Ee, bu storyleri siz tabii ki de paylaşabilirsiniz. Ama bununla ilgili bir e, post çalışması yapılacaksa ya da bir video yapılacaksa burada muhakkak biz dahil olmak istiyoruz. Çünkü e, lifestyle içerikler paylaşmak demek orada profilde bir cümbüş olsun, bir karmaşa olsun demek değil. Profilde her zaman profesyonel bir görünüm ve tasarımsal bir bütünlük muhakkak olmalı. Sadece story içeriklerinde günlük hayatını paylaştığı ya da işte insanlara etkileşime geçirmek istediği story içerikleri paylaşırken tabii ki de onun için bize ihtiyaç olmayabilir. Onları anlık olarak atabilir ama profil bütünlüğüne dokunacak e, içeriklerde biz o tarafta müdahil oluyoruz.
Ben bir fotoğraf çektim, özel bir fotoğraf benim için. Bunu ben mi paylaşmalıyım, sen mi? Yani paylaşmaktan kastım aslında altına da bir açıklama metni de merak edip okuyor insanlar özel hayattan vesaire paylaşınca. Duygularımı ben mi dile getirmeliyim yoksa al bunu da çektim sen paylaşma demeliyim sence?
Ee, burada tabii ki de o kişinin yerine geçersek bizde de çoklu kişilik bölünmesi olabilir. Çünkü çok fazla kişiyle çalışıyoruz. Yani herkesin duygularını ifade etmek de orada o kadar özel alana müdahil olmak tabii ki doğru değil. Ama bizim çizdiğimiz sınırlar ve çerçevelerin hepsi doktorların sosyal medyada var olduğu süreci güçlendirecek ve onların e, hem sosyal medya tarafında hem de reklam tarafında Ellerini güçlendirebilecek stratejiler oluyor. Burada hatta video içeriklerinden de bahsetmek istiyorum. Çünkü reklam tarafında da sık sık karşılaştığımız sorunlar oluyor bunlar. Mesela video içeriklerinde şöyle dönüşler alıyoruz. İşte şöyle videolar çekelim, böyle videolar çekelim. E tamam ama burada e, sahada olan ve deneyimleyen olarak bizden gelen fikirlerin hayata geçirilmesi gerekiyor. Çünkü bunu her gün yapıyoruz ve her gün yaptığımız bir şeyde ve iyi yaptığımız bir şeyde bildiğimiz bir şeyi söylemediğimizde ve o suyun akışında karşı tarafın e, kürekleri çekmesine izin verdiğimizde ortaya çıkacak sonucu biliyoruz. Burada mesela uzun videolar, kısa videolar. Ben de sana bir soru sorayım. E, işte hangileri daha etkili olur? Bununla ilgili fikir almak istiyorlar diyelim. Biz burada ne diyoruz? Her zaman kısa videolar tamam tabii ki çekmeliyiz. Şu anda sosyal medya tarafında buna bir eğilim olabilir ama bunun yanında diğer videoların değeri kayboldu mu? Hayır, kaybolmadı. Çünkü sizin e, saatlerce satış danışmanınızın potansiyel hasta adaylarına anlatmak istediği şeyi aslında bir video içeriğiyle de çok kolayca verebiliriz. Bu tarafta zaten sosyal medya ve reklam tarafında seninle sürekli iletişimde oluyoruz. E, bu tarafta sen reklam tarafında nasıl videolar bekliyorsun? Ben de onu sana sormak istiyorum.
Ya reklam tarafında bizim beklediğimiz videolar aslına bakarsan kısa, direkt e, amacına uygun, hedefini belli eden videolar oluyor. Çünkü ilk üç saniye değerli oluyor ve üç saniyede mesajını verdin verdin. Sonrasında zaten izlettiriyorsun o videoyu. O sebeple böyle uzun uzadıya videolarla reklam kurgusu yapmak Instagram tarafında, yani Meta tarafında çok sağlıklı olmuyor. Tabii ki platformdan platforma değişiyor ama örnek veriyorum YouTube'daysa, YouTube'da reklamlar vereceksek tabii ki uzun videoları tercih ediyoruz ama uzundan kastım da işte alalım doktoru ya da işte acenta sahibini tedavi baştan sona anlatsın değil. Dikkat çektirmek önemli o tarafta. Zaten e, ilgili videoda doktor da ikna olduktan sonra o video uzuyor gidiyor. Daha sempatik hale geliyor, daha dinlenilebilir, izlenebilir hale geliyor. Ama Instagram için ya da işte Facebook için kesinlikle kısa videolar istiyoruz biz. Belki aynı konunun hem kısasını hem uzununu çekmek gerekiyor. Ya da işte süreç videoları diyoruz. Mesela süreçten kastımız işte hasta buraya geldi, havaalanında indi, oteline yerleşti vesaire. Aslında baktığında çok uzun bir video. Ama biz bunu bir dakikalık versiyonlarına getirebiliyoruz. Üzerine yazdığımız metinler, metinden kastım kısa cümleler de çok önemli oluyor. Orada zaten o vurguları yaptıktan sonra izletebiliyorsun ve insanlar profiline gelip diğer videolarını izliyor. O tarafta hem uzun hem kısa videolar gerekli oluyor tabii ki de. Ha, Instagram'ın işte algoritmasını biliyorsun, öne çıkarmalarda işte şu kadar saniyenin üzerindeyse öne çıkarma olmuyor vesaire falan ama arka tarafta illa öne çıkarmayı girip de işte boostlamak uygulamadan değil benim yaptığım şey. Arka tarafta panele girip onu video izlenmeleri olarak da kurgulayabiliyorum. Yani orada uzunluk ya da kısalık benim için değil, e, reklamda göstereceğim şeyin önemi biraz daha yüksek. Ne veriyorum ben o reklamda? Tamam. Belki sadece İstanbul'u anlattığımız video koyuyoruz. Çünkü bunu da yapıyoruz sosyal medyada.
E, çünkü gelecek buraya ama hani tedaviyi biliyor, işte doktoru biliyor, nereye gelecek? Bunu da göstermemiz gerekiyor.
Aslında bölüyorum, tam o noktada işte doktorun orada e, attığı storyler ya da işte bizim istediğimiz görüntüler buna da hizmet ediyor. Çünkü sosyal medya tarafında daha uzun bir süreç olduğu için yani bugün takip eden hasta yarın gelmeyebilir ama bugün ilgisini çektiğiniz hasta sizi takip ettiyse üç ay sonra sizinle iletişime geçip bir anda da gelebilir. Çünkü üç ay içerisinde belki sizin hesabınızda İstanbul'un ne kadar güzel olduğunu görebilir. Ya da işte sizin İstanbul'da yaptığınız aktivitelerin kendi yaşantısına ne kadar benzer olduğunu görebilir. Çünkü sağlıkla ilgili bir operasyon için geliyor ve doktorla arasında kesinlikle bir güven bağı olması gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Sosyal medya zaten artık sağlık e, sektöründe doktor tarafında en çok buna hizmet ediyor durumda. O yüzden dediğin gibi e, o taraftaki süreci böyle daha kısa, dinamik ve hızlı bir şekilde halledebileceğimiz içeriklerle de beslemek gerekiyor.
Kesinlikle öyle.
Bu konuda karşılıklı olarak dertliyiz sanırım biraz. Çünkü e, laf lafı açıyor. E, ama işin sonunda doktorlarla iletişim kısmında kesinlikle e, inisiyatifin daha bizde olduğu ve işte daha yönetilebilir konumdaki e, danışanlarımızla daha başarılı bir yol izliyoruz ve stratejilerimizi uyguladıklarını hedeflerine daha doğru götürebiliyoruz onları.
E, kesinlikle öyle. Herkes kendi işini yaptığı zaman başarıya ulaşılıyor zaten. Ben doktora gidip de bu burnu yamuk yapmışsın diyemem, demem. Yani sonuçta o, o onun işi. Orada bir yamukluk varsa da o bilir, bilerek yaptığı bir şey olabilir sonuçta. Sadece görünüm değil, arka planda hastanın istediği bir şey olabilir.
Ya da hastanın istediği bir şey olabilir.
Hani ben daha doğal gözükeyim diyebilir.
Yani
Sadece solunum sıkıntım var diyebilir. Ya da işte saç ektirmek istiyorum ama işte çok da belli olmasın diyebilir. Gidip de ya buraya da az greft koymuşsun diyemem. Bu benlik bir şey değil. Nasıl ben bunu diyemiyorsam doktorların ya da işte klinik sahiplerinin, acenta sahiplerinin de gelip sana ya da bana e, bu videoyu da bugün niye paylaşmadın? Ya da işte buraya niye bu içeriği paylaştın? E, ben sana çok içerik veriyorum, sen neden bilgilendirici içerikler koyuyorsun demesini beklemiyoruz biz aslında. Herkes işini yapsa.
beklemiyoruz ve istemiyoruz aslında.
Aynen öyle, kesinlikle.
İşin özü bu.
Tüm sorularıma cevap verdiğin için teşekkür ediyorum Beyza sana.
Yani soru cevaptan çok bir iç dökme gibi oldu ama
Kesinlikle öyle oldu. İyi geldi ikimize de diye düşünüyorum.
bence de ben teşekkür ederim o yüzden.